Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Aziye de kendine bir muavin tut. Ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe.
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek. Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al.
Ah!
<laughs> Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim. Müsaadenle abiciğim.
Buyur.
Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum.
Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür.
Yallah velet, la heyle. Haydi bir avastarte stasu.
Affedersiniz, ben benim amcaoğlu Nuri'yi arıyorum. Bu haimde oturuyormuş.
El mafiş Türk iş, El Cezayir, Cezayir, yallah, yallah.
Allah Allah! Ben Kur'an kursuna mı geldim, nedir? Heh. Benim amcaoğlu nerede bacı?
Esiste trelos, renksero Türkika, egoyume Elenika.
Sen elini yıkalın. Bu da Yunanlı çıktı. <laughs> Burada herkes başka dilden konuşuyor. Birleşmiş Milletler mi burası ya? Heh. Bak, ben var aramak amcaoğlu. Nerede yapıyor oturmak?
Amca doğru dürüst konuşsana, ben Türk'üm.
Aa, hele şükür bir Türk'e rastladım. Nuri burada mı oturuyor?
Tabii ben oğluyum.
Sahi mi? Beni tanımadın mı lan? Şaban amcan.
Şaban amca hoş geldin. Baba baba bak Şaban amca geldi.
Vay Şaban! Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk emmoğlu.
Hoş geldin Şaban abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ya bu haimde hep gavurlar mı oturuyor?
Yo, yan odada Türk komşular da var. Gel tanıştırayım seni.
Olur.
Ali, Türkiye'den misafir geldi.
Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk. Aa, gene o kız. Ya bu kız beni takip ediyor.
Yani turist pasaportuyla geldik diye iş bulamayacak mıyız Almanya'da?
Vallahi Şaban çok zor. Sonra oturma iznin de yok.
Bak ben hemen yarın işe başlıyorum. Çalışma iznim var.
Ah! <laughs> Ben de senin gibi saçı uzun olsam hemen iş bulurdum.
Öyle mi? Pek sanmam.
Dur Bahar, Şaban'ı ilk günden üzme. Şaban kardeş, sen gene de metro inşaatına bir uğrayıver. Orada Türkler çalışıyor. Bakarsın bir şey çıkar.
Peki.
Aa, iyi akıl ettin.
Ben sana adresi yazıp veririm.
Sağ ol arkadaş. Göreceksin bak, yarın akşam eve iş bulmuş olarak döneceğim.
İnşallah.
Mafiş nezaket, ümmetilles, la nezaket hela! Mafiş nezaket, mafiş nezaket! La hevle ve la kuvvete illa billahil azim! Ma kabız, ma kabız, ma kabız!
Ne oluyor? Sıra Cezayirli kardeşteydi, Yunanlı ondan önce davrandı.
Koskoca hayma bir helal yaparlarsa tabii ki böyle olur. Her gece helal kavgası.
Üzülme kardeşim, sıkma canını.
El grek mafiş nezaket.
Aldırma, aldırma.
Ne oluyor, durun bakayım. Ne bu ya, kadınlar hamamına çevirmişsiniz burayı.
Aman, helal kavgası yapılıyor. Sen iş bulabildin mi?
Bugün bulamadım ama yarına garanti.
Kopros kilo, kopros kilo! Nezaket, nezaket, nezaket! Mafiş nezaket, mafiş nezaket, mafiş, mafiş!
<laughs> Bu Cezayirli tutturamıyor, altına edecek galiba. <laughs>
Yunanlı kızlar çok cazgır.
Ege Denizi bitti, şimdi de helamızda gözleri.
Hele benim sırama alsın, iki bacağını ayırırım onun ben.
Yok ya. Yaşa kız, iyice gözüme girmeye başladın. Nasıl, senin fabrikada işin rahat mı?
Eh, fena değil. Almanlara iplik yapıyoruz.
Bakalım ben ne yapacağım Almanlara. <laughs>
Kız şunlara bak! Yunanlılar bir olmuşlar, dindaşlarımızı dövüyorlar. Yürü şu kefereleri Bildirelim. Hadi savulun! Savulun, Türkler geliyor!
Durun ya, yapmayın, ayıptır, durun! Durun lan! Bak, Allah, arada ben Niyazi olacağım galiba. Durun dedim! Bak beni alacak! Al lan sana! Ne bağırıyorsun? He?
Ayrılın diyorum. Polisler! Polisler! Bitti! Bitti!
Aman!
Seni görmesinler, çalışma iznin yok. Koş saklan, koş!
Nereye kaçayım?
Kenefe, kenefe, koş saklan! Yunanlı seni şikayet ederse karakola götürürler, koş! Aa! Ne işin var burada?
Burada insanın ne işi olur ki?
Terbiyesiz!
Haşa! Senin ne işin var burada?
Ben saklanıyorum.
Gel seni saklayayım.
Yılışma, ciddi ol.
Kız zaten senin yüzünden bir araba dayak yedim. Kızdırma kafamı, çok fena yaparım seni burada.
Ha ha hay! Ne yaparsın ki?
Seni kenefe atar, sifonu çekerim, gidersin.
Hadi yap bakalım, yap da görelim.
Tövbe estağfurullah. Bu kız insanı dinden imandan çıkarır.
Sus! Sesini çıkarma, polisler geldi.
Çıkarmayayım değil mi?
Achtung, halt!
Ay.
Was ist das, das Hans?
Ay vallahi
Wo ist das Telefon, Herrn? Frau, sprechen Sie!
Ay bilmiyoruz, haberim yok.
Scheiße, Türken raus, Türken raus! Scheiße, raus!
Gittiler galiba.
Evet. Hadi gene bana dua et, kurtardım seni.
Çok nazik bir kızsın, teşekkür ederim.
Kız, sen bu adamla helada... Aa, abla!
Aa, kız ablanı kenef tutuyor galiba. <laughs> Seni ne tutuyor?
Aman sus!
Peki susayım. Bu ne ya? Yemek davetimi kabul ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.
Ben rica ederim canım. Sana eninde sonunda bir iş bulacağım demiştim. Marklar da bir yandan birikecek, sonra çok parlak bir fikrim var. Seninle... Helal, çalıştık da kazandık bu sandviçi. Helal, helal canım. Geçti mi? Havaya bak, kuşa bak. Aa, ördek. <laughs> Geçti mi?
Boğulacaktım senin parlak fikirlerinden. <laughs>
Parlak tabii. Pırıl pırıl. Senin gözlerin gibi.
Benim de fikirlerim var. Daha fazla para kazanmak için.
Nasıl?
Zamanı gelince söylerim. İşin rahat mı?
Oo, rahat ne demek? En rahat. Patron önümde iki büklüm. Ustabaşı benden korkuyor yerini alırım diye. Herkes benden çekiniyor. Bende bir acayiplik mi var? <laughs> Anlayacağın sabahtan akşama kadar ense. <laughs>
Ne oldu? Kim yaptı bunu?
Şaka şaka.
Eşek şakası bu. Şu haline bak.
Para kazanmak kolay değil. Aa, bak ilk haftalığımla ne aldım sana.
Ah, çok sevindim beni düşündüğün için. Teşekkür ederim.
Bu da bir şey mi kız? Daha neler alacağım sana.
Nasıl? Yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz. Eyvah, kaçalım.
Halt! Halt! Herr Şaban! Kommt hier!
Eyvah, ters merdivene binmişiz. Allah! Kuşlar!
Herr Şaban, kommt hier! Halt hier! Kommt hier!
Eyvah, komtir olduk. Ah. <laughs> Neredeyim ben?
Das ist gut, das ist gut.
Kim? Vallahi ben suçsuzum.
Was sagt er? Er sagt, er sei entschuldiging. Das wissen wir. Biz de suçsuz olduğunu biliyoruz diyor.
Öyleyse ne diye bizi kovalıyorlar?
Niye olacak? Tembelliğinden.
<laughs> Ben mi? Günde 16 saat senin baban mı çalışıyor?
Yahu para alacaksın.
Aldığın parayla karnımız bile doymuyor. Yemekler de zehirli, ne haber?
Arkadaş sen para alacak mısın, almayacak mısın?
Dün aldık ya, gene mi verecekler? Ne parası bu?
Bak, polisle alay etme. Sonra atarlar içeri. Ne parası olacak? Çocuk parası.
Allah Allah, bilmeden birinden çocuk mu peydahladık?
Alayı bırak, girersin içeri. İki çocuğun için 240 mark alacaksın.
Aa, hiç doğurduğumu hatırlamıyorum. <laughs> Ben doğurdum mu?
Demek çocuklarını reddediyorsun.
Ben mi? Ne reddi be? Ah! Ha, çocuklar! İki tane. Hı? Oh, koç gibi oğlan. Tabii, erkek adamın erkek evladı olur. <laughs>
İyi ki hatırladın. Karım gene hamile demişsin tazminat istidasında.
Demişim değil mi? Hamile tabii. Biz Türkler boşuna kurşun yakmayız. <laughs>
Bitte. At şuraya imzanı, al paranı. Bir daha da bizi peşinden koşturma. Her ay gel, al paranı.
Almaz mıyım? Tabii alırım. Dalgınlığıma geldi bu sefer. Alnımızın teriyle paramızı alıyoruz burada, değil mi? Hadi eyvallah. Yahu hiçbir şey anlamadım, kafam karıştı. He? Neyse.
Kahve iç de aklın başına gelsin.
Vallahi olanlardan bir şey anladımsa Arap olayım.
Canım bunda anlamayacak bir şey yok. Gayet basit.
Basit basit de... Benim nereden iki çocuğum oluyor? Karım kim? Ne zaman evlendim?
Yok canım, evli mevli değilsin.
Yani çocuklar gayrimeşru.
Bak dinle.
Dinliyorum.
Senin adın ne?
Benim adım ne? Şaban.
Soyadın?
Yıldız.
Yani sen Şaban Yıldız'sın.
Parlıyorum değil mi?
Bırak gırgırı. Hatice teyzenin oğlunun adı da Şaban Yıldız'dı. Geçen ay sizlere ömür.
Ya, başın sağ olsun.
Siz sağ olun evladım.
Şaban'ın ölümünü bildirmemişler. Sen de Şaban Yıldız'sın. Öyleyse Alman hükümetinden iki çocuğun parasını almamak enayilik.
Aferin sana. Hep Almanlar bizi kazıklayacak diye ya. <laughs>
Allah senden razı olsun evladım.
Taş atıp da kolum mu yoruldu teyzeciğim? Sen merak etme. Ben her ay maaşı alıp baharla gönderirim sana.
Sağ ol yavrum. Sağ ol yavrum.
Öyle büyük sevaba girdin ki Şaban.
Girdim değil mi?
Sen olmasan zavallı kadın açlıktan sürünürdü.
Evelallah biz ne güne duruyoruz? Alt tarafı bir imza. Sen iste daha 100.000 tane imza atayım. <laughs>
Biliyor musun, o kadar iyi insansın ki her gün sana biraz daha fazla ısınıyorum.
Ben çoktan ısındım. Kaynamaya başladım. Fokurduyorum. Biraz daha ısınırsam buhar olup uçacağım. <laughs> Hafta sonu buluşup gezelim mi? <laughs> O ne be?
Tabii.
Vapura da binelim mi?
Binelim.
Ne güzel dolaştık değil mi?
Tatilin tadını çıkardık.
Gelecek pazara da var mısın?
Varım.
<laughs> Biliyor musun çok güzelsin. Güzelliğin dünyalara değer.
O kadar değersiz mi dünyan?
Değersiz de ama seni tanıdıktan sonra taze inek memesi gibi şişti şişti, hiçbir yere sığmaz oldu. <laughs>
Çok hoşsun.
Sen böyle gülünce şuranda iki çukur oluyor ya, ölünce beni oraya gömsünler. <laughs> Ha kız? <laughs> Şey, acaba diyorum.
Evet.
Şey...
Evet.
Kız bu kadar heyecanlanacak ne var? Alt tarafı benimle evlenir misin diyecektim.
Anladım da birden heyecanlandım. Yani nasıl söyleyeyim? Ay, laf bulamıyorum.
Dur heyecanlanma.
Ablamla da bir konuşmam lazım.
Kız ben ablanla evlenmeyeceğim ki seninle evleneceğim.
Çok şirinsin.
Öyleyim değil mi? Sen yarın paydosta benim fabrikanın oraya gel. Cevabını bekliyorum.
Oldu. Yarın konuşuruz. Eve geç kaldım. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Kız, ölüyorum senin için.
Şşt, ayıp!
Geberiyorum senin için.
Ben de!
Ne var be, aşığım, seviyorum. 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 Aşığım. Hey, seviyorum be!
Ah, ne dedi ha, ne dedi?
Anlatsana kız.
Yolda mı evlenme teklif etti?
Ah ne romantik!
Hemen evet deseydin. Bu zamanda koca nerede?
Çok seviyor musun kız? Evet diyecek misin?
E hadi söylesene!
Hadi söyle, hadi Bahar.
Konuştun mu ablanla? Söyle bakalım, evet mi? Kız söylesene, evet mi? He?
Daha dün sorduğun zaman evetti aptal.
Öyleyse ne diye dokuz doğurttun bana bu saate kadar?
Biraz naz yapmadan olur mu? Ne demişler? Şeytan azapta gerek.
Bana şeytan mı diyorsun kız? Alırım ayağımın altına.
Al da göreyim.
Dur hemen keçileşme. <laughs> Evlenince her gün vaktimiz olacak kavga etmek için.
Sağ ol Şaban.
Her çocuğu olana ödüyorlar mı bu tazminatı?
Tabii, her çocuk için de artıyor.
Çocukların Almanya'da mı olması gerekiyor?
Yo, Türkiye'de de olabilir. O zaman çocukların yaşlarını, ad ve soyadlarını, baba adlarını gösteren bir belge istiyorlar.
Onlara ne kadar veriyorlar?
Birinci çocuk 140, ikinci çocuk 200, sonra her çocuk için 100 mark artıyor.
Yani şimdi benim Türkiye'de 5 çocuğum olsa hepsi için öderler mi?
Elbet öderler.
Yani çocuk başına 100 marktan 10 çocuk 1000 mark, 15 çocuk 1500 mark eder. O da 3 milyon 171... Allah! <laughs>
Ne hesabı bu?
Ağır ekonomik hesap. Buna kafa derler Bahar. Savulun Almanlar. Şaban geliyor.
Hemen döneceksin değil mi?
15-20 günü geçmez. Zaten daha fazla senin hasretine dayanamam.
Ben de.
<laughs> Kendine iyi bak. Beni merak etme mi? Kuş gibi gidip gelirim.
Sen dönene kadar çalışma iznini çıkartmaya çalışacağım.
Aman ha, o iş çok önemli.
Merak etme.
Etmiyorum zaten. <laughs> Aa,
Eyvah, gene o herif!
Allah benim yol arkadaşım. Selamun aleyküm.
Gitmiyorum arkadaş, bu otobüste gitmiyorum!
Dur ya, ne güzel anlaşıyorduk.
Ne anlaşması? Başımın belası mısın be?
<laughs> Hatırladın değil mi? <laughs> Çok özledim kız.
Ben de. Hala memlekete niye gittiğini söylemeyecek misin?
Benim çocukların belgelerini getirdim. Tam 14 tane.
Ne? Senin 14 çocuğun mu var?
Yok ya. Çocuk zammı almak için baba adları Şaban, soyadları Yıldız olan 14 çocuğun evrağını getirdim.
Ben de sana hem oturma hem çalışma izni aldım.
Oh be, şimdi rahatladım. Ne haber? Nasıl aldık paraları?
Vallahi şaştım kaldım. Peki ne yapacaksın bu kadar parayı?
Sermaye biriktirip büyük işler yapacağım.
Nasıl yani?
Oo! Öyle bir iş kuracağız ki 2 seneye kalmaz kralı olacağım buranın.
Olursun.
Olurum tabi. Bakalım teknik Alman aklı mı, garip Şaban aklı mı? Türk'ün fendi Alman'ı nasıl yenecek görürsün. Ay eyvah, burası çok yüksek, başım dönüyor.
Aşağı bakma.
Hadi içelim de unutalım bari. <laughs>